Mini Pekka kim ya? Ay, çapulcuya benziyor.
Sus lan kolye.
<laughs> Kolyen çok güzel aşkım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba.
Abi bu ne heyecan ya
Eşit.
Oğlum bunun da okunması çok zor. Biri sorsa nasıl okuyacağım ben bunu? <laughs> Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor. Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor. Şöyle şöyle bir güzel silelim, bir güzel silelim. En zor görev ya bu, yemin ederim ya. Mother Chucker hoş geldin. Oh, bir sürü görev yapıyorum valla. Hemen buraya da gelelim.
Allah. Ee, biri sönmüş mü diye bastım. Ama son dakika Dramex beni öldürmek için koşuyordu. İnşallah açıklaması vardır. İnşallah.
Arkadaşlar yalan atıyor. Ben Ahmet nasıl nasılsın diye soru sordum lan.
<laughs> Yalan atıyor. He, anlık göt korkusu o ya.
Bir şey diyebilir miyim?
Cevap bile vermedin amına koyayım.
Ee, ben bankaya görev yapmaya gittim.
Evet.
Mother Chucker plazadaydı, ortadaydı. Dramlex da oradaydı. Nasıl öldü bu adam?
Tamam.
Dramex açıklama yapacak mısın?
Ahmet yanımda kimse, kimse var mıydı lan? Plaza oradaydı diyor.
E, Valla plazan orada ben seni son dakika gördüm ama o da plazadan gelmiyordu.
Ama sonra ayrılmış olabilir. Çünkü ben
İbadethaneden mi geliyordun? O böyle bir yerden geliyordu.
Yok lan ben plazada görev yapıyordum, şu ortadaki görevi. Ardından adliyedeki bu temizlik görevine geldim. Ahmet nasılsın dedim. Ahmet report bastı. Ben orada temizlik görevi yapıyordum çünkü.
ha ben şu anlık ben zaten şu anlık geç
E, tamam ben şu an Dramex'i suçlamıyorum. Anlık göt korkusuyla bastım.
Tamam da oğlum ben orada zaten temizlik görevi için oraya geldim.
veriyorum.
Yani sen peşine gelmedim Ahmet.
E, tamam direkt geçe bas.
Dramlex'in sesini hiç mi
Geçe,
Evet
beğenemedin
geç geç.
evet.
ya?
Ben de geç verdim.
Yani beni suçladılar ya. Görev yaptık ya. iki var, ben onu düzelteceğim diye.
Yazıklar olsun ya.
İkiye bir yapacağım.
İki tane mi katil var? Görev yap lan orospu.
Siktir orospu, affedersin.
<laughs> Ee, Kanka.
Ha.
Ben cenaze bilmem neyiyim.
<gasps>
Ölü görürseniz bana söyleyin.
Evet, biri öldü.
Ölü görürseniz reportlamayın.
Oğlum
Görevini görebiliyorum galiba.
Yaren biri öldü galiba. Sağda bir şey geldi.
Yok, o görev yapınca gelen şey ejderha gibi bir şeyse o görev yapınca geliyor. Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar selam.
Görev bahanesiyle.
Merhaba.
Ee, ben cenaze levamatçısı mı ne bokumsa işte oyum.
Evet. Tamam.
Ölü görürseniz bana söyleyin de ben bakabiliyorum ya ölüye.
<clears throat> bir iki üç. Ne oldu lan?
Yarın ablanın kellesi gitmiş. Şimdi ne yapacağız? Ahmet'in de kellesi gitmiş.
Dramlex sen kime vur dedin?
Kimse demedim ben.
Sen öksürdün vur dedin kanka.
Dedi.
Arkadaşlar bak, report ben direkt geldi, ben raporlamadım. Bu Kanada mıydı? Ben anlamadım vallahi orada. Bilmiyorum kanka, ben uzaktaydım. Siz aranızda oldu bak. Biri vurdu, report geldi direkt.
Falan da Yaren Kanadalı olabilir
Aslanızda çok iyisiniz.
Diyor.
miydi acaba?
Yalan söylüyor bu arada.
Bilmiyorum da kanka.
Kanadalı benim.
Ben değilim.
Kanadalı benim.
Ne oluyor ki?
Otomatik report olma.
Kanka ben uzaktaydım orada, bilmiyorum.
<laughs>
Oğlum.
Orada ne oldu? Elomans? Elomans neden konuşmuyor? Sesi mi gitti la yine?
Yok anlamadım.
Ha tamam.
Bir dahaki turda anlayacağım inşallah.
Tamam tamam. Tamam.
Tabi bizi polis nereye aldı oğlum? Nezarethane. Aç kapıyı. Aha öldüm. Öldüm lan.
Ulan siz var ya. Siz var ya siz. Oğlum ben de, zaten herkese dedim cenazeciyim diye.
Ben ben dedim size Dramlex
Millet
Hangi Ya
diye.
diyor ki.
Beni işaretlediniz amına koyayım.
Erdo bir iki üç vur diyorum Erdo ya.
Ben hepinizin yanınızdaydım lan.
Kanka bir iki üç vur dedim de arada dört kişi var, direkt reportladı birisi, vuramadım bile.
Hızlı vuracaksın işte onu.
Bir şey diyeceğim. Ben orada rolümü söylüyorum. Niye siz hala diyorsunuz Yaren Kanadalı mıydı acaba diye.
Kanka orada ben profesyonelim ya.
Hiç dinlemiyorlar ha.
Otomatikman replonu diye.
He ya, pelikanım ne güzel.
Nasıl duymadın kanka, söyledim ya yanındaydım tamam dedin.
Şimdi Mother Çakır yemiştim.
Hayır seni duydum duydum. Lobide biri bir şey mi dedi onu duymadım dedim.
Kanadalı dediler benim için.
Ahmet biz ben sen Mini Pekka biz beraber dolaşacaktık.
Vallahi duymadım.
Ne oldu?
Allah konuşuyor. <laughs>
Yarın ne olduğumu tahmin et.
Nesin?
Cenaze levzam. Konuşamadım lan, cenaze levzamatçısı.
Ben de ünlü.
Sen ünlü müsün? Bak gel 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 bir taktik yapacağız. Yarın bak sen plazanın orada dolaş. Seni öldüren biri olursa ben oraya koşacağım diyeyim direkt.
Tamam.
Bu ne oğlum böyle ya? E, ne yapıyorum ben şimdi? Ne yapacağım?
Yakup sen Ahmet'in kafasına bir tane vurdun mu lan?
Yakup üstünde ne yazıyor senin yuvarlak şeyin üzerinde?
Evet, o ne yazıyor orada?
Bilmiyorum. Söyleme.
<laughs> Oho Mini Pekka Hanım. Ta fare mi vuruyorsun?
Görev yapıyorum. Evet.
Ha.
Öldürme beni.
Kanka ben ünlüyüm.
Ha.
Ne haber Yakup?
İyi.
Görevin ne? Tekiz bak, ikimiziz. Öldürme beni.
Ne görevi?
Rolün ne?
Görevin ne ne ya?
Rolün ne rolün?
Ne görevin ne ne?
Rol ne rol?
Ne rolü ya? Ne bileyim ben?
Oğlum yukarıda yazıyor ya, söylesene.
E niye söyleyeyim?
İyilerin tarafında iki oy alırsa bir, bir kişi öldürmek oluyor.
Oo gençler.
Oo.
He.
Bak katil Peker mesela. Katil Peker kaç?
Ya yere gidin kaynatmayın.
Bana güvenin. Vallahi Peker.
Ya hemen osurdunuz ya.
Yakup gel buraya gel Yakup.
Aşkım hoş geldin. Ne yapıyorsun? Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Yani kimse yok oyunda ya. Kimseyi göremiyorum.
Yok yok buradalar bak gel. Buradalar.
Ha, burada tamam tamam tamam.
Hepsi buradaydı en son.
Ha, plaza oralarda plaza oralarda.
Ahmet falan da orada. Tamam. Ha tamam. <laughs>
Gittiler.
<clears throat> Arkadaşlar kili ben buldum. Eski meyhanedeydim. Ofisine doğru ilerledim. Eomans denilen arkadaş cesedin üzerinde duruyordu.
Bilmiyorum, kenarda park etmiştim. Telefondan konuşuyordum.
<laughs> Kenarda fark et.
Park
Valla ben Adliye'de
Kanka baş...
Oğlum benim üstümde niye işlemci yazıyor lan?
Erdo'yla Kadir'in yanındaydım.
Valla. E ölen kim?
Katil.
Ahmet Çiç.
kendi böyle.
Yaren. Yine aynı yerde doğduk.
Hı.
Diğer yerde doğmuş.
<laughs> Evet evet ben gidiyorum ortaya.
Seyf adam.
O safe zaten ya, yanımdaydı. Kanka senin rolün neydi?
Heh. Politikacı.
Ha, politikacı ne yapıyordu la? Onun bir özelliği vardı, iyi bir özelliği.
Bilmiyorum ki.
Sarılı katil kesin.
Ben onunla görev bitiriyorum.
Ya İrem hiç güven vermiyorsun ya.
Aleykümselam. <laughs> Guzguzdak. Hmm.
Kadir.
E ne oldu şimdi?
Ya bir şey diyeceğim. Yakup bana
Yaren abla, Yaren
Niye gene buraya geldik?
sabahtan beri
abla sürekli tek kaldığımızda beni kovalamaya başlıyor. Ben şüpheleniyorum.
<laughs> onu esprisine yaptım.
Kaçıyorum, sürekli kaçıyorum. Ya bilerek girdiğimizi bırakıyor ya da ben zile koştum diye bıraktı bu sefer.
Kadir rolü ne bu arada? Kadir rolü ne?
Rol.
Kanadalı.
Tamam, biz plajda zaten ikimiz tektik ki. Seni öldürsem öldürürdüm.
Arkadaşlar biri Erdo büyük ihtimalle.
Ne plaj ya, ne diyorsunuz ben anlamadım.
Biri Erdo, diğeri de Yakup katil zaten abi.
Yok yok ya. Bence Yakup, çünkü ben Yakup'a kaç kez rolünü sordum hiç söylemedi. Yakup rolün ne?
Ya ben ne ne dediğini bilmiyorum ki, anlamıyorum.
Bir saniye, bir saniye. Ya, Yakup kırmızı yazıyorsa safe. Kırmızı mı yazıyor kanka?
Ne kırmızı mı yazıyor? Hayır yani ben bunu söylememem gerekmiyor mu şu anda ne yazdığını?
Yo bak mesela ben ünlüyüm.
Tamam o zaman ben asırım.
Ünlüyüm ben.
Ben de cenaze levazımacısıyım.
Söylemeyebilirsiniz.
Ben cenaze levazımacısıyım.
Bak söyledik biz.
Ama oyunu öğretin kanka.
E, diyoruz işte, soruyoruz, söylemiyor.
Öğreteceğiz. Şimdi böyle öğrenecek Mini Pekka zaten.
Şu an söylemesi gerekiyor kendini sevlemesi için.
Benim ağzıma vura vura öğrettiniz ya. Niye Yakup'a kıyak yapacağınız?
Evet.
Hala söylemiyor.
Hayır
Asıldı.
O yüzden astım
yani ben
Bana kim verdi?
ben.
Yakup'a astı.
ne yazdığını mı söylemem gerekiyor? Ben anlamadım.
Evet. Kaç kez dedim.
Hayır ne yazdığını niye söylemem gerekiyor?
Evet, evet.
Allah ne diyor bak. Bak katil işte. Ya ben biliyorum abi.
Evet.
Yakup. Bak Yakup'a
Lan ne ne?
Sesi geliyor mu?
oyun öğretiyordum, beni öldürdü. Göç ya.
Sağ olun.
Bir de Ahmet'i öldüren kimdi?
Lan ben ne yaptım?
<laughs> Ulan piçe bak ya.
Hanginiz? Aa, Ahmet'i
Oğlum casus,
Oğlum aşağıda yazan şeylere
öldürmüş.
ispiyoncu, o bu ne oluyor?
bastım ben.
Bana biri bir şey diyebilir mi?
<clears throat> Taklitçi.
Allah Allah.
Kanka bu oyunu sen daha önce oynamıştın diye biliyorum.
Hiç oynamadım.
Kanka e, hiç izledin mi Tuğkanlardan veya Pelin falan onlardan?
Yo, hiç izlemedim de.
Ha. Hayırdır ne oldu kral peşimdesin. Ahmet.
Vay be, vay be. Aa katil de burada, katil de burada. Şimdi ben nasıl görev yapayım?
Hadi lan oradan.
Bu katil burada.
Hadi bir oradan.
Peker rolün ne?
Ne lan?
Peker öldüren değil.
Sen de söyleyecek misin?
Peker. Evet söyleyeceğim.
İntikamcıyım ben.
Ne?
İntikamcıyım.
O zaman sen katilleri kandıracaksın. Benimki adıl tıp.
O ne lan?
Adı ne? Adlı ta... Ne bileyim.
<laughs> He adli adli şey mi?
Doktor gibi bir şey.
Dur bir dakika, o vardı.
He, adli tabi.
Ha evet, o yeni gelmiş.
Organ bilirsen ha, organ bilirsen bir oy daha kullanabilirsin dedi.
Ne? Kanka galiba sen ölülere mi gitmen gerekiyor? Ölünün üzerine mi gitmen gerekiyor acaba?
Yok ben.
Ee, birisi öldü mü diye çana bastım. İki kişi ölmüş. Ee, bir tane de infom var. Ben mühendis olduğum için sabotaj yapan kişilerin nerede olduğunu tahmin edebiliyorum galiba.
Evet, görebiliyorsun. Kırmızı olarak.
Ee, kırmızı olarak gördüğüm yerde Yaren ve Ahmet vardı.
O evet Yaren.
İkisinden birisi.
<laughs>
Tamam söyleyeyim. Ahmet'inkini de biliyorum zaten.
Ee, ama ama şöyle bir şey var.
Ahmet Abli Tabip. Heh.
Ee, Yaren ablaya
Ne?
e, Yaren ablaya büyüteç bastım, melek işareti çıktı.
Abicim.
Tamam kanka o öldürdüğü zaman. Öldürmüş ya.
E tamam, iki kişi ölmüş.
Bastığı zaman ölmüyor.
Yeterince değil mi bu kanıt?
Bir saniye Erdo kim dediniz kanka kırmızı bölmede vardı?
Yaren ve Ahmet vardı. Ee, ikisinden birisi yani.
Yaren rolü ne kanka?
Bak Ahmet Abli Tip, ben de zaten söylemiştim ona. Ahmet söylemek istersen söyle beni.
Rolü ne kanka? Rolün.
Ama önemli olduğu için söylüyorum.
Peker'in Peker'in rolü gizli. Peker'in gol bak Peker rolünü söyleyemez.
Evet.
Arkadaşlar asarım ben. Şu an bak info var.
Bak Peker rolünü söyleyemez.
Erdo, Erdo zaten geldi.
Ben adli tıp. Bitti. Yani ister güvenin ister güvenmeyin.
Kanka söyleyemez la kanka.
Umurumuzda değil. Biz bankadaydık.
Ben Dramlex sana söylesem olur mu?
Bankada Dramlex sabahtan beri bankadayız. Sesimiz çıkmıyor.
Evet bankadayız. Sana söyleyeyim mi?
Tamam ben geç verdim bu el. Diğer el soracağız ben.
Tamam ben sana söyleyeyim o zaman çünkü benimki önemli bir şey.
Ben Yaren'e oyumu kullandım. Yaren şüpheli geldi
Her bokta Ahmet
Ben
bana.
Ahmet Ahmet.
Ahmet'e verdim.
Ahmet seni öldüreceğim lan.
Bak bana veriyorlar.
Oğlum manyak mısınız?
Çok mantıklı. Ahmet'e veren çok mantıklı hareket yapıyor.
Ne yapayım?
Ahmet adli tıp.
Lan adli tıp diyorum, doktorum doktorum.
Evet.
Götümden organ mı çıkartacağım ben?
Hatta biz onu araştırıyorduk ne yapmak gerekiyor diye. Oğlum çok salakça oynuyorlar ya. Dramlex nerede?
Mini Pekka nerede Mini Pekka?
Dramlex söyleyeyim mi sana?
Aha.
Yok söyleme kanka ben ananı sikeyim.
Ya
Bak
Ananı sikim.
bu
Kaçın kaçın.
benim bak yine aynı yerde.
Dramlex, Dramlex Mini Pekka'yı vuracak.
Kaç kaç kaç.
Dramlex Mini Pekka'yı vuracak.
Kim vuruyor?
Bak ben buradayım. Bana laf etmeyin arkadaşlar. Mini Pekka'yı vurmayacağım. Mini Pekka benim arkadaşım ondan dolayı. Güveniyorum ona.
Ben kan. Gel gel söyleyeyim bir. Oğlum git git sarı.
Hayır.
Ya o.
Tamam gitsene bir şey söyleyecek bana.
Ya fitne fesat karıştırmayın buraya, ben bekleyeceğim.
Ya <laughs> siktir git ya.
Buraya yedik. Bas bas bas.
Hayır hayır dur bekleyelim manyak. Ölü geldi mi? Var mı rolü?
Ben, ben basamıyorum. Niye?
Medyum musun sen?
Hayır.
E ölüyü kim biliyordu? Ölü var diyordu.
Ben mühendisim. Sabotajı gördüm sadece.
Ha. Beyazlı mühendis.
Ha?
Bak bana söylüyor.
<laughs> Yalan söyle abi, yalan söyle.
Dramlex bana güveniyor musun? Dramlex bana güveniyor musun?
Güvenmiyorum.
Güven.
Gel gel Mini Pekka gel.
Gel buraya gel.
Oğlum Ahmet'e güven güven. Gerçekten Ahmet'e güven. Biz Ahmet'leydik hep.
Allah'ım.
Ben de Mini Pekka'ya gidiyoruz.
Anlamıyorlar ki.
Erdo, Erdo kesin katil bak. Erdo kesin katil. Kaçar yok.
Oğlum şu
Değilse götümü sikeyim maçta.
Neye göre?
Oğlum bende donuyor lan oyun.
Değilse götümü sikeyim maçta. Bu kadar net.
Oha Ahmet küfür etme. Şu ses kimin az önce bana atladı.
Harbi diyorum ya.
Ben o götü göreceğim ama he, söyleyeyim.
Bende niye donuyor oyun ya?
Devamlı dumanlı bir şeyler olduğu için zile bastım. Oha.
Oha.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar bir dakika. Önce ben konuşayım, önce ben konuşayım. Bakın. Dramlex, Mini Pekka, ben zaten Peker sürekli yan yanaydık. Erdo sonradan
Evet.
Evet.
yanımıza gelip gelip duruyor.
Yok Erdo.
Bir yandan da sürekli şey
Evet.
Hayır hayır.
yapıyor. Bir yukarıda bir aşağıda.
Erdo bana söyledi. Erdo dedi ki mühendisim dedi ben.
Ahmet Erdo mühendis ama bak.
Ama mühendis ama nereden
Evet.
Erdo bu bir saniye.
biliyoruz?
Bir saniye kanka.
Hayır, Erdo'nun yanındaydım ben.
Erdo bu el iki sefer sis verildi. Nerede çıktı kanka kırmızılık?
Evet, evet. Birisinde meydandaydı. Hatta diğeri de meydan. Meydan değil mi orası? Kasaba meydanı, evet. O ikincisinden net eminim. Birincisini tam hatırlamıyorum da ikincisi kasaba meydanındaydı. En son orada Yaren'i gördüm diye.
Tamam, kim yanındaydı? Arkadaşlar bak iki sefer yarın info geliyor.
Ya ben
Yarın rolünü söyle bence artık. Bak iki sefer suçlanıyor.
E tamam da ben söyledim zaten.
Ya Erdo'ya asıyoruz ya Yaren'i.
İntikamcıyım dedim.
İntikamcı. Hı.
Hı hı.
Kanka ben Ahmet'le odada
Bilmiyorum kanka yani şu an. Aa.
Aa, ben rolümü söyleyince niye oldu bu?
Arkadaşlar. Mühendis doğru çıktı, yarın asıyoruz. Mühendis oldu doğru çıktı, yarın asıyoruz arkadaşlar.
Ne? Ne alaka oğlum?
Arkadaşlar beni dinleyin bak, ben oyunu biliyorum.
Dramlex katil, Dramlex katil.
Ben
Katil yemin ederim.
Dramlex katil, Dramlex'i ver.
Evet bence de.
Dramlex'i ver.
ben ben geç öldüm arkadaşlar, verin.
Suça bak. Bak ben Erdo'nun yanındaydım. Ahmet'in yanındaydım.
Ahmet oyunu satıyorum direkten bilersin Ahmet.
Kesin katil Peker ya. Kesin Peker katil.
Oğlum Erdoğan
kim lan?
Yok ben değilim. Dramlex.
Yaren kanka bak.
Dramlex.
Sen
Adamın mühendis olduğu
Aa.
Dramlex yapıştır geç.
kanıtlandı kanka. Mühendis olduğu kanıt.
Dramlex değilse zaten Peker'e veririz.
Benden sonra Dramlex'e verin o zaman.
Arkadaşlar çok zekisiniz vallahi. Çok zekisiniz.
Eyşan eğer Dramlex değilse koş direkt Peker'e oy ver, tamam mı?
Adam mühendis oldu kanıtlandı la.
Ya Ahmet.
Direkt koş.
Sen misin yoksa? Kesin Ahmet var ya. Kesin Ahmet ya. Hii, öldük öldük. Öldük abi.
Ya aptalsın Ahmet sen.
Öldürdü. Değil mi katil?
Senin namına Ahmet Ahmet sen. Ahmet satıyor ya.
ya Ahmet.